Ligin ikinci yarısı başlarken e, ilk dört maçımızda en az on puan hedeflemiştik. Fakat sekiz puan alarak e, şampiyonluk yolunda e, hedeflerimizi gerçekleştirmek e, adına adım adım ilerliyoruz. E, devre arasında tabii ki kendi e, yaptığımız transferlerimiz var kulüp olarak. Giden oyuncuların yerine transfer ettiğimiz oyuncularımız var. Bu oyuncularımız sanki sezon başından beri bizimle beraberlermiş gibi bir performans sergilemeleri gerçekten bizleri son derece mutlu etti, memnun etti. Ee, tabii ki takım içerisindeki arkadaşlık, e, takımdaşlık, aile ortamı onların e, uyum sorunu çok kısa sürede e, aşmalarını sağladı. E, önümüzde henüz dokuz maç var. Bu dokuz maç içerisinde dokuz maç demek yirmi yedi puan demek ve biz bu yirmi yedi puanı her hafta kendi hanemize yazmak için e, var gücümüzle çalışacağız. Oyuncularımız bunun bilincinde, e, bu minvalde e, çalışmalarını sürdürüyorlar. E, Karşıyaka maçında gerçekten e, çok müthiş e, bir oyun sergiledi oyuncularımız ve çok e, güzel bir skorla, şahane bir skorla çok güzel bir galibiyet aldık. Bu galibiyetimizi tüm Batman halkına, tüm taraftarlarımıza, şehrimize armağan ediyoruz öncelikle. E, gerçekten oyuncularımız kendine yakışır bir performansla çok güzel bir oyun sergilediler. E, başta teknik heyetimizi, Mesut hocamızı, e, yardımcı hocalarımızı, oyuncularımızı tek tek tebrik ediyor. Kendilerini kutluyorum. Ee, önümüzdeki süreçte en büyük amacımız rehavete kapılmadan puan farkını arttırarak e, şampiyonluk hedefimize ulaşmaktır. E, oyuncularımız bunun bilincindeler. Takım olarak, kulüp olarak tüm çalışanlarımız, en alt çalışanlarımızdan ta teknik ekibimize, yönetimimize kadar herkes bunun bilincinde. Biz futbolcularımız, yönetim, oyuncularımız, çalışanlarımız hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Ee, sezon sonu hep birlikte hedefimize ulaşmış oluruz. Ee, bu haftaki Anadolu Üniversitesi maçına tüm Batmanlı hemşerilerimizi davet ediyoruz. Tüm taraftarlarımızı davet ediyoruz. Ee, Pazar günü oynanacak Anadolu Üniversitesi maçından e, inşallah galibiyetle ayrılmak istiyoruz. E, bu sebeple tribün desteği bizim için çok çok önemli. En büyük gücümüz, en büyük itici gücümüz tribün desteği, taraftarımız. E, ben burada taraftarımıza özel bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten içerideki maçlarda olsun, deplasmanlarda olsun bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. O gücü oyuncularımız her zaman arkalarında hissediyor. Kendilerine buradan çok çok teşekkür ediyorum.